Değerli rektörlerimiz, kıymetli bilim insanlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, tüm hazirun hoş geldiniz. Dünya ÇAKOP olarak ikinci Uluslararası Sempozyumumuzu Amerika ve İngiltere'den olmak üzere yirmi akademisyen, altı üniversite işbirliğiyle düzenledik.
Bugün itibariyle beraber olmuş olduğumuz konunun uzmanlar düzeyinde ele alınıyor olması, olması bizi ümitlendiriyor. Bu kadar detaya girilmesi var olan diğer problemler için de bir örneklik teşkil etmeli diye düşünüyorum.
Konumuz cinsellik olduğu halde nefs yapısı üzerinden, fakirin otuz senedir üzerinde çalıştığı nefs yapısı üzerinden e, cinselliğin ince hakikatini zat-ı âlilerinize arz etmeye çalışacağım. Psikosentez ekolünün kurucusu, Freud'dan ve Jung'dan, Jung'dan en e, e, ilham alan bu şemanın, yumurta şemasını aslında o çok e, boştur orası. Bir bilinç dışı kategorileri vardır. O kadardır. Bu şemayı biz şimdi Kur'an-ı Azimüşşan üzerinden doldurduk. Şimdi başlıyoruz. Nereden başlıyoruz? Tin Sure-i Cellesi'yle başlıyoruz. Estağfirullah. Lekad halaknal ve tin ve zeytuni ve turi sinine ve hazel beledil emin. Lekad halaknal insane fi ahseni takvim. Biz insanı en güzel şekilde yarattık. Bakın bu insanı en güzel şekilde yarattık dediğimiz andan itibaren Freud'un bize anlattığı Batı psikolojisindeki o insanın sefaleti, o buzdağın alt tarafındaki yerin doğru olmadığını anlıyoruz.
So, what is the role of the I F T C C?
I F T C C'nin rolü nedir?
Well, essentially, it's about asserting the rights and freedoms as a pushback against internationally coordinated therapeutic uh, bans.
Ee, özünde bu hak ve özgürlüklerin uluslararası olarak koordine edilen tedavi yasaklarına karşı bir mücadele olarak e, öne çıkarılması.
So we're trying to find ways of pushing back those who want to ban therapeutic choice.
Bu terapi seçimlerini yasaklayanlarla mücadele etmenin bir yolunu bulmaya çalışıyoruz.
So what do we do? Well, we try to offer high quality professional
Cinsel yönelim meselesi e, tıbbi bir mesele mi? Hukuki bir mesele mi? Psikolojik bir mesele mi? E, sosyolojik bir mesele mi?
Sağlıklı bir toplum olabilmek, sağlıklı bir insanlık aslında inşa edebilmek, sağlıklı bir aileyi inşa edebilmek ve devam ettirebilmeye bağlı aslında.
Birinci rol modeline veya babasına bağlanmayan bir erkek kendisine de e, bağlanamaz ve vücudunu bir nesne olarak görmeye başlar.
He won't be attached to the strength and security of his own sense of maleness in his own body subjectively. It's an attachment issue. All that, sometimes unperceived, but all that trauma is what's going on underneath the homoerotic feelings.
Bütün bu travmalar homoerotik e, duyguların altına saklanır.
And then number two,
Sadece bir milyar yedi yüz milyon İslam alemi değil, bütün insanlık bizden bu hizmeti bekliyor. Unutmayalım, biz kalan son tevhid dininin temsilcileriyiz. Biz kurtaracağız dünyayı. Başka din kalmadı. Yıkılıyor. Bütün dinler gidiyor, maneviyat gidiyor. İnsanlık ailesinin bu görevi bize verildi.
Bir çocuğu doğduğu andan itibaren eşcinsellerin arasında büyütün, eşcinsel olur. Çünkü anima ve animus. Peki eskiden ne vardı? Neden bu kadar artmıyordu? Birincisi, eskiden bu kadar bir propaganda yoktu. Az önce hocamın da söyledi, bu kadar güçlü akımlar bu işin peşinde değildi.
Halbuki biz biliyoruz ki bu ciddi yayınlardan ve gördüklerimizden eşcinsellik ciddi sağlık sorunlarına sebep olmaktadır ve maalesef bu kamuoyunda gizlenmekte. Çünkü eşcinsellik bir tabudur ve hakkında en ufak bir yayın yapmak dahi, bilimsel yayın yapmak dahi maalesef engelleniyor, e, itiliyor bunu yapanlar. L G B T denilen bu topluluk bir bütün olarak orantısız bir şekilde fazlasıyla bedensel ve psikolojik sağlık sorunları yaşarlar. Bazılarının iddia ettiğinin aksine eşcinselliğin sosyal kabulünün artması daha fazla hastalık ve ızdırapla sonuçlanmıştır. Yani bunu e, kabul ettiğiniz zaman, sosyal kabul ettiğiniz zaman, genelleştirdiğiniz zaman, serbestiyet tanıdığınız zaman, sıradanlaştığınız zaman bu tip hastalıklar hem bedensel hem ruhsal çok daha fazla artmaktadır. Bunu e, homoseksüellere pozitif ayrımcılık yapan ülkelerde de görüyoruz. Yine eşcinselliğin kökeni doğaya baş kaldıran ve hastalık taşıyan sapkın ve tehlikeli uygulamalara dayanır. Eşcinselliğin uygunsuz olduğunu söyleyen tıp uzmanları zulümle, tersine ayrımcılıkla karşı karşıya kalmaktadır. Eşcinsellik, bunlardan sonra şunu diyebiliriz: İnsanın özeliyle ilgili bir sorun değildir. Bu bir toplum sorunudur, bir toplum sağlığı sorunudur, toplum ruh sağlığı sorunudur. Yani bir kimse eşcinsel hayat tarzını ben seçtim, bu beni ilgilendirir diyemez. Çünkü bütün toplumu zincirleme olarak etkileyen, katlanarak etkileyen bir problem maalesef.
Aslında ilk mesele biyolojik cinsiyetle toplumsal cinsiyetin ayrışmasıyla başladı diyebiliriz. Yani e, seks ile gender arasına e, konulan o ayrımla başladı diyebiliriz. Bu da ikinci dalga feminizmle başladı. İkinci dalga feminizm e, bin dokuz yüz altmışlı yıllardan itibaren e, ortaya çıkan ve e, kadın hareketini tanımlayan bir feminist hareket. E, ve sloganları şu: Kadın doğulmaz, kadın olunur. Aslında bu slogan bile tek başına bugün bize kadınlığın hakikati yok, erkekliğin hakikati yok diyen üçüncü dalga feminizm ve onun türevi söylemleri anlamamıza yardımcı olabilir. Çünkü bir başlangıç noktasıdır. Bu görüşe göre cinsiyet, biyolojik cinsiyet ve toplumsal cinsiyet olarak ikiye ayrılmalıdır. Biyolojik cinsiyet doğduğumuz cinsiyet, toplumsal cinsiyet ise bizim üzerimize e, toplumun e, beklentileri, algıları şeklinde giydirilmeye çalışılan elbisedir. Yani toplumsal cinsiyet bir toplumsal inşadır. Biyolojik olanla hiçbir alakası yoktur. Fıtratla bağı kesilmiştir. Bu anlayış sayesinde ikinci dalga feminizm, kadınlık ve erkekliğin hakikatini e, e, bozmaya ve böyle bir hakikatin olmadığını iddia edecek üçüncü dalga feminizme yol açmıştır diyebiliriz. Üçüncü dalga feminizmde biliyorsunuz e, biyolojik cinsiyet, toplumsal cinsiyet ayrımı da ortadan kalkıyor ve diyorlar ki her şey toplumsal bir inşadır. Social construct. Yani e, kadın veya erkek doğmuş olmanız, aramızdaki biyolojik farklılıklar, bunlar tamamen toplumsal inşadır. Hiçbir önemi yoktur. Farklı e, üreme organlarına sahip olmamızın, farklı e, isimlere sahip olmamızın vesaire vesaire. Dolayısıyla üçüncü dalga feminizmle birlikte e, fıtratın tamamen kökten inkar edildiği bir noktaya gelmiş bulunuyoruz. Tabii bu söylemi açığa düşürecek olan aslında çok fazla veri var elimizde. Mesela size bir örnek vereyim sadece. Biliyorsunuz İskandinav ülkeleri toplumsal cinsiyet eşitliği skalasında genelde en yukarıda çıkarlar. Ama İskandinav ülkelerinin kadın ve erkek öğrencilerin seçtikleri dallara baktığımızda STEM denilen işte Science, Technology, Math gibi, yani daha teknik, matematik alanlara yönelen öğrencilerin ezici çoğunluğunun erkek olduğunu görüyoruz. Öte yandan insan ilişkileri, insanlarla daha yakın bulunan ilişkiler, daha müşfik meslekler, işte hemşirelik gibi, öğretmenlik gibi bu tip meslek dallarını ise kız öğrencilerin daha çok seçtiğini görüyoruz. Halbuki baktığınızda devlet toplumsal cinsiyet eşitliği denilen o kadın ve erkek öğrencinin hangi bölümü istiyorsa, nasıl e, bir kariyer istiyorsa onun yolunu açmış ama ortaya yine bize göre ve doğrusu da bu fıtrattan kaynaklanan farklılıklarla alakalı bir hülasa çıkmış, bir netice çıkmış fakat bu göz ardı edilmeye çalışılıyor. Burada e, feminist eşcinsel hareketin üç tane temel çelişkisi var. Daha temel çelişkiler de bulabilirim ama örneklendirmek için söylüyorum.
Bir, biyolojik cinsiyetin bir hakikati yok diyorlar. Kadın veya erkek olmanın bir hakikati yok diyorlar. Fakat öte yandan mesela transseksüellik diye bir şey var. Transseksüellik nasıl savunuluyor? Ee, işte ben e, aslında erkek bedeninde doğmuş bir kadınım. Yani bir transseksüelin kendini tanımlamasına geldiğimizde kadınlık ve erkeklik diye bir şey olduğunu kabul ediyorlar. İşte kıyafetinden tut cinsel organlarına kadar. Fakat normal gündelik yaşantıda bunu asla kabul etmiyorlar.
Bir kere anne babalara e, dünyaya getirdikleri çocuklarının farkında olmaları, bir kere ailenin farkında olmaları. Gerçi Aile Bakanlığı bunlarla ilgili bir takım çalışmalar, projeler yaptıysa da bunlar toplumun geneline çok yansımadı. Aile olmanın ne demek olduğu, çocuk sahibinin ne demek olduğunu bilen bugünkü toplumda belki diyeceksiniz ki geleneksel toplumda da bunlar yoktu. Çok genç yaşta evlilikler vardı. Ama geleneksel toplumun kendi içindeki dokusu, içinde yer alan bütün aile üyelerini e, koruyan, onların e, olması gerektiği gibi kendini gerçekleştirmesini sağlayan unsurlara sahipti.
Bu arazide düşünmek, dolaşmak biraz dikkat isteyen bir durum. Bu nedenle bir e, <clears throat> yani e, bazı kişilerin e, damarlarına basacağımızı biliyoruz. E, doğruları söylemekten bunun için de kaçınmamak durumundayız. E, bunun için e, doğruları, e, bilimsel kanıta dayalı bütün doğruları size anlatmak istiyorum. E, cinsel kimlik nedir? Cinsel yönelim nedir? Biyolojik cinsiyet nedir? Ve bir kavramlar ve tanımlarda anlaşamazsak hiçbir şey yapamayız. Onun için kavramlarda anlaşabilmek gerekiyor. Onun için biraz kavramları tarif ederek, dünyanın bu işin biyolojik boyutundan söz ederek, dünyanın bu konuda nereye gittiğinden söz ederek söze girmek istiyorum. Ee, özellikle biyolojik cinsiyeti hepimiz biliyoruz. Biyolojik cinsiyet, kadın beyni farklı çalışır. Ee, bu orada görselleri paylaşırsak orada yani biyolojik cinsiyet, evet. Şimdi burada bak, kadın beyin, erkek beyni, birinci birde kalalım. Bu kadın ve erkek beyni farklı çalışır dedik. Sol taraf nedir? Mantıksal beyin, mantık, muhakeme, analiz, konuşma, hesaplama. Sağ beyin duygularla ilgili beyin. Duygular, heyecanlar, müzik, sanat, estetik diye. Yani doğuştan sol beyinle sol kız çocuklarında sağ beyin, erkek çocuklarında sol beyin baskın çalışır doğuştan. Ergenlikle birlikte bu beynin ön bölgesi frontal lob E, olgunlaştıkça e, düşünen beyinle hisseden beyin e, bağlantılı çalışmaya başlar. Mesela şeyin sol beyin e, böyle nedensellik ilişkisi içerisinde çalışır. Sağ beyin bütüncül düşünerek çalışır. iki bin bir iki bin on sekiz arasında e, Türkiye'de evlilik sayıları iki bin birde beş yüz kırk dört bin civarında, iki bin on sekizde beş yüz otuz üç bine, bu beş yüz elli üç pardon, yani yüzde bir onda altı artış var. Boşanma oranı ise iki bin bir iki bin on sekiz arasında yüzde elli dört artış var. Yani Türkiye'de hızla İsveç, Norveç'e doğru gidiyor. Yani çocuklarımız eğer tedbir almazsak şu anda yirmi otuz sene sonra biz e, çocuklarımızı artık evlerini artırmamız lazım. Çocuk koruma programlarını artırmamız lazım.
Bazı politikalar, politika liderleri aynı cins evliliğine karşı çıkma, çıkanlar veya bu öz, e, evlilikleri destekleyenlerden oy alabilmek için de bu evlilikleri siyasete taşımaktadırlar. Taşımıştırlar da. iki bin yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan iki bin dört seçimlerinde George Bush'un ahlaki değerler kapsamında aynı cinsiyet evliliklerinin yasaklanmaya yönelik tutumunun John Kerry'e karşı başkanlığı kazanmasında etkili olduğu da söylenmektedir. Literatürde çoğu araştırmaların sonucuna göre aynı cinsiyet evliliklerinin küresel bağlamda toplumları olumlu veya olumsuz çeşitli değişkenler üzerinden etkilediğini söyleyebiliriz. Bu etkilerin olumlu veya olumsuz olmasında toplumların demografik yapıları öne çıkmaktadır.
Evet, program bitiriyoruz. Ustalarımız, hocalarımız damıttılar, imbikten damıttılar. Kendilerinden birikimlerini size aktardılar. Tohum saç, bitmezse toprak utansın, hedefe varmayan mızrak utansın, ustada kalırsa bu öksüz yapı, onu sürdürmeyen çırak utansın. Eyvallah.